Merhabalar. 18-24 Aralık Hava Grubu. İkizler, Terazi, Kova. Bakalım hava grubunu bu hafta neler bekliyormuş. Beni takip edip etkileşim bırakan arkadaşlarımın niyetini çekiyorum. O yüzden etkileşim bırakmayı unutmayın. Haydi bakalım. Oy. Siz ne duygusal bir haftadasınız bu hafta ya. Sevgili İkizler, Terazi, Kova hava grubu. Bu hafta sizin için aşırı duygusal geçecek bir haftadasınız. Yani tamamen bu hafta sizi duygularınız yönetecek. Normalde çok mantıklı düşünen insanlarsınız. Yani hava grubu mantık insanıdır genelde. Ama siz bu hafta tamamen duygularınıza teslim olacak bir şekilde devam edeceksiniz haftanıza. Hafta başına gelecek olursak, hafta başında arkadaşlar su grubundan haber bekleyen var mı bilmiyorum. Su grubundan haber bekleyen varsa eğer bu su grubundan bir yıkıcı haber alma ihtimaliniz var. Onu söyleyeyim. Ya da şöyle sizin yıkıcı olduğunu düşündüğünüz bir haber olabilir. Fakat işin aslı öyle değil arkadaşlar. Bu hafta yani duygusal adımlar aldığınız ve daha çok aşk işlerine yoğunlaştığınız bir haftadasınız. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Beklediğiniz duygusal haber eğer su grubundansa o haber gelecek. Önce size yıkıcı bir haberle gelecek. Onu söyleyeyim, yani çok iyi şekilde gelmeyebilir. Daha sonrasında toparlıyorsunuz bu su grubuyla olan şeyi toparlıyorsunuz. Su grubu olmayanlar için söylüyorum şimdi de. Su grubu olmayanlar için ise ilişkisinde üçüncü bir şahıs olanlardan bahsediyorum bu arada. Eğer ilişkinizde üçüncü bir şahıs varsa bu üçüncü şahıs etkili bir bitiş, bir yıkılış yaşayabilirsiniz. Yani nasıl söyleyeyim? Atıyorum üçüncü şahıs dediğim aile de olabilir. Ya da hani farklı biri, bir flörtü de olabilir karşınızdaki insanın. Bu hafta birazcık daha hani tercih edilmediğinizi düşünüp bunun üzüntüsünü yaşayabilirsiniz. Yani beni değil de onu tercih etti gibi düşünebilirsiniz. Oo. Hava grubum bu hafta tam böyle burcunuzun karakteristik özelliklerine uygun olarak böyle bir neşeli bir üzgün, bir neşeli bir üzgün ve bir şey söyleyeyim mi? Çok yoğun iletişimli bir haftadasınız. Onu özellikle ilişki anlamında söylüyorum. Hani aşk anlamında söylüyorum. Çok yoğun iletişimli bir haftadasınız yani. Bir oluyor gibi olacak, bir olmuyor gibi olacak. Bir oluyor gibi, bir olmuyor gibi olacak. Ve bu hafta ruhsal anlamda, yani duygusal anlamda sizin için bayağı bir yıpratıcı geçecek gibi görüyorum arkadaşlar. Bu hafta Niye böyle oldunuz siz bu haftaya? Bu hafta hani tartışmalı geçecek bir hafta sizin için, yorulacağınız bir hafta, özellikle aşk hayatınız için hani kavgalı bir hafta. Yani çok hesap soracağınız bir haftadasınız bu arada, onu söyleyeyim. Yani karşınızdaki insana çok hesap sormak isteyeceğiniz, hani kimileriniz gidip hani madem hayatında başka biri vardı, bunu da öğrenebilirsiniz bu arada. Hayatında başka biri olduğunu da öğrenebilirsiniz. Ve hayatında madem başka biri vardı, o zaman hani neden benimle konuştun, neden benimle flört ettin gibi hesap sorabileceğiniz bir haftadasınız. Duygusal anlamda yıkıcı etkilerin geldiği bir haftadasınız. Hafta başı ve hafta ortası bu şekilde geçecek. Hafta sonuna doğru geldiğimizde birazcık daha duygusal denge erişmiş olacaksınız. Onu söyleyeyim. Hafta içi ne kadar böyle tartışmalı, ne kadar böyle sıkıntılı geçecekse hafta sonu o kadar durgun olacak. Hani böyle fırtına sonrası sessizlik deriz ya. Hani böyle fırtına olur ya da böyle hortum olur, her yeri yakıp geçer böyle. Ondan sonra arkada bir enkaz kalır ya, ama böyle hani hareketsiz, durgun. Hafta sonu siz daha çok böyle olacaksınız. Yani daha sessiz, daha sakin, daha içine kapanmış. Yani hafta içinde yaşadığı o tartışmalardan dolayı, o sıkıntılardan dolayı hafta sonu kendinizi her şeye kapatacaksınız. Hafta sonu birçoğunuz evden çıkmak istemeyecek, hiçbir şey yapmak istemeyecek. Böyle hatta bazılarınız şey olacak böyle ya. Böyle oturduğu yerde kalmak isteyecek. Ya ben böyle oturayım, hiç kalkmayayım. Kimse de beni ellemesin. Kimse de bana karışmasın. Bana bir şey sormayın. Bana hiçbir şey demeyin. Birçoğunuz hafta sonunda böyle bir enerji alıyorum. Çok durgun gireceksiniz hafta sonuna. Hafta içi de çok polemikli, çok tartışmalı. Özellikle aşk hayatınız için söylüyorum. Bir tık sıkıntılı bir evre geçireceksiniz. Tamamen uzaklaşmak ve sıfırdan başlamak isteyeceğiniz şeyler yaşayacaksınız. Yani hani çözemiyorsam bitireyim yoluna gideceksiniz. Ya da bu zaten hani aslında başlamamış bir şeydir ama sizin kafanızda olan bir şeydir. Yani siz başladığını düşünmüşsünüzdür. Aslında bu başlamamış bir şeydir ve bunun sizin kafanızdaki gibi olmadığını, yani aslında ortada bir şey olmadığını görmek de sizi çok yıpratabilir. Onu da söyleyeyim. Yani kafanızın karışıklığının sebebi bu da olabilir. Sizi üzen bu da olabilir. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi biraz tartışmalı, birazcık hararetli bir hafta geçireceksiniz hafta içi. Hafta sonu da tam tersi çok durgun geçecek sizin için. Onu söyleyeyim. Çok böyle hareketsiz geçecek. Çünkü kafanızı dinlemeye, bu hafta içi yaşadıklarınızı sindirmeye ihtiyacınız olacak. Oy. İyi yönlerini aldık, kabul ettik diyelim arkadaşlar. Etkileşim bırakmayı unutmayalım. Özel bakımlar için de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.